Herkese selam. Videoma hoş geldiniz efendim. Gibi gibi durumlar adlı serimizin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Abonelik konusunu kısaca bahsedelim. İzlenme oranlarımız iyi olsa da abonelik oranımız biraz düşük. Abone olmadan izleyip kaçıyorsunuz. Abone olursanız bana da destek olmuş olursunuz efendim. Evet, lafı çok uzatmadan konumuza gelelim. Konumuz başlıktan da gördüğünüz üzere KTM batıyor mu? Abi o nereden çıktı şimdi diyecek olursanız, valla bizim Türk basınında ya da böyle influencerlarda, YouTuber'larda çok konu olmadı. Genelde malum bizim piyasa balı böreği anlatmayı sever. Beladan çok bahsetmek istemez. Tabi olaya tek KTM olarak bakmak da yanlış. Sonuçta Pierer Mobility diye çok büyük bir firma. İşte bu grubun içinde KTM var, Husqvarna var, GasGas var, efendim bir takım başka markalar var. İşin içinde sonuçta Pierer Mobility diye çok büyük bir çatıdan bahsediyoruz. Abi bu söylenti nereden çıktı diye soracak olursanız da hani internet haberlerinde, motosiklet basınında, yabancı kaynaklarda bu bayağı konuşuluyor. Bu Pierer Mobility grubu, yani Türkiye'de KTM olarak bildiğimiz grup, pandemi döneminde 300 milyon euro olan borcu an itibariyle 1,5 milyar euroya çıkmış durumda. Pierer Mobility bu borçların ödenmesi konusunda biraz kaynak bulma sıkıntısı yaşıyor. Tabii ki bunda işte global faiz oranlarının yükselmesi de etkili. Tabii Pierer Mobility'nin, yani KTM grubunun Avrupa ve Kuzey Amerika pazarındaki kaybı da bu yönde etkin. Yani adam hem finansal problemlerle uğraşıyor hem de mal da satamıyor. Yani öyle bir durum var. Şu an hemen hemen ellerindeki her şeyi paraya çevirmiş durumdalar ama gene de kaynaklar yeterli olmuyor. Zaten çok fazla işten çıkarmalar olmuş. Yani firma bir anlamda küçülmeye gidiyor. Bir anlamda da kafasını Hindistan piyasasına doğru çevirmiş durumda. Yani daha önce Asya pazarında çok fazla yer bulmayan modelleri de pazarlama anlamında biraz uğraş içindeler. Tahminim bu firmanın bir ortağı da Hintli ortak tabii ki. Yani acaba ya biz bu adamın biraz gönlünü çalalım, burada pazarı parlatalım, Hintli patrona biz bu firmayı satalım mı demek istiyorlar. Açıkçası bunu da bilmiyorum. Tabii bu neyi getirir? Türkiye piyasası için konuşuyorum. Hani sonuçta Hindistan'da ne yapmış, ne satmış bizim için çok önemli değil ama sonuçta biliyorsunuz kampanyaların peak yaptığı bir dönemdeyiz. KTM grubunda 250'ler, 390'lar, RC'ler falan neredeyse bedavaya veriliyor. Daha önce peşin fiyatına satamadıkları malları 8 taksit, 12 taksit veriyorlar. Tabii bu anlamda da distribütör firma birçok mahkemeyle de karşı karşıyaymış. Yani sonuçta tüketici olarak atıyorum ben dün 3 liraya aldım peşin paraya malı, bugün 2 liraya 12 taksit satıyorsan insanların da isyan etmesi gayet doğal yani. Ve yedek parçalarla ilgili problemleri zaten sıkça konuşuyorduk. Biliyorsunuz ya işte adam en basit bir debriyaj müşürünü 8 ay 10 ay bekliyor falan.
Milyon rakamında bir motosiklet satmışsın. İşte motosiklet daha rodaj bakımına gelmeden bir arıza, problem, parça ihtiyacı oluşuyor. Satış sonrası anlamında sen adama yedek parça temini yapamıyorsun. İşte ya dur sıfır motordan söker sana veririz şeklinde böyle profesyonellikten uzak çözümler buluyordu firma. İnsanların genel sıkıntısı buydu. Tabi bir de şu var, yani sen bugün kampanyadan bir motosiklet aldın diyelim. İşte RC 390. Abi rakiplerinin hepsinden daha ucuza 8 taksit 12 taksit alıyorsun. Ya kardeşim sen bu motosikleti aldın. Hani bir nakit akışında bir problem oldu, bir borcun oldu, bir harcın oldu. Paraya çevirmek istediğinde sıfırında sürekli kampanya olan bir şeyi sen ikinci elde nasıl paraya çevireceksin? Bu bir soru işareti. Veya satış sonrası hizmetler zaten ülkemizde çok janjanlı değil. Bu firma şimdi küçülmeye gitti diyelim. Yarın öbür gün satışı küçülen firmanın yedek parçası da küçülecek, servisi de küçülecek, her şeyi küçülecek yani. Dolayısıyla uzun vadede insanlar nasıl problemler yaşar bilemiyorum açıkçası, bunu biraz zaman gösterecek. Sinek küçüktür ama mide bulandırır. Yani biz mecburen bugün aldığımız bir malın yarınıyla ilgili düşünmek zorundayız. Yani ben genelde hani bir kitleye hitap ederken ekonomisi benimkiymiş gibi düşündüğüm için genelde yani söylemlerim o yönde oluyor. Yoksa sınırsız parası olan adam zaten her motoru alır, biner, satar, sorun yok. Hani parça bulamasa bile emin ol garajında bir tane iki tane daha motor vardır. Bir şekilde yoluna bakar. Ama ben genelde hani söylemlerim ya kardeşim bu adam bu motoru aldı, yarın binebilecek mi, satabilecek mi, müşteri bulabilecek mi? Hani bu anlamda bakıyorum yani, bu gözle bakıyorum. Yönlendirmelerim de genelde bu şekilde oluyor. Yani konuyla ilgili detaylı bilgi almak isteyenler, ben çok araştırdım. Hani Türk basınında, Türk motosiklet basınında çok yer bulmamış. Ama Avrupa'daki, Amerika'daki motosiklet basınında hani böyle şey yazarsanız işte PR Mobility Financial Crisis, işte KTM finans krizi, işte Joe Quit'ler falan, böyle bu tarz aramalar yaparsanız detaylı bilgilere siz de ulaşabilirsiniz. Hatta bugün Instagram'dan da paylaştım. PR Mobility'nin hisseleri son 2 ayda %300 küsür düşüş yaşamış. Son birkaç günde hani bir toparlanma süreci içine girmiş böyle. Tabii hani güncel haber, güncel bir şey yok. Hani bugün itibariyle yok. Ha belki bir kaynak buldular, belki işte bir ortaklık yaşandı falan. Ya inşallah hani işler iyiye gider. Ben istemem ki yani KTM grubu gibi işte Husqvarna, GasGas, bunun içine hepsi girer. Yıllardır işte Dakar'da başı çeken veya işte bu pist yarışlarında başı çeken bir firmanın hani kötülüğünü elbette istemem. Bir renktir, bir taddır. Hani KTM hani sonuçta arıza vesaire satış sonrası problemleri bir kenara bırakırsanız çok keyifli motosikletleri olan bir firma yani. İnşallah işler onların adına da iyiye gider. Çünkü bu küçülmeyle beraber hani yarış dünyasından da yavaş yavaş çekileceğe benziyorlar. Hani KTM'nin olmadığı bir Dakar hani bilmiyorum, çok benim kafama yatmıyor. Senelerce KTM'nin üst üste 13 yıl 14 yıl Dakar'da şampiyonluğu var abi. Bunları da unutmayalım.
Ama ilk etapta tabii ki PR Mobility'yi düşünmektense ülkedeki bu markanın tüketicisini düşünüyorum. Yani umarım yarın öbür gün hani şu dönemde bile parça bulmakta zorlanıyorlarken yeni alanlar, özellikle bu kampanyalardan KTM, Husqvarna alanlar mağdur olmazlar, parça bulabilirler veya yarın öbür gün abi bunu satsak mı dendiğinde alıcı bulabilirler. Yani ümidim bu yönde. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bu story'i atınca takipçinin biri şey yazmış. Abi bu çapta firmalar asla batmazlar falan demişler de aynı fikirde değilim abi. Hani milyar euroluk firmalar hani zart diye bir günde batar. Şayet nakit akışını sağlayamazlarsa. Bir bakkalın batması yıllar sürebilir ama hani bu çapta bir firma hani bir söylentiyle bile batar. Baksana adamın hissesi hani 30 birimlerden 8 birimlere, 9 birimlere kadar düşmüş. Bu yeterince bir değer kaybı. Tahminim illaki bir firma alıp hani biz bunu senden iyi yaparız diyeceklerdir. Çünkü son gidişatları da hayra alamet değildi abi. Adamlar bir sürü motosiklet sattılar, sattılar, sattılar ama satış sonrasında yatırım yapmadılar. 1,5 yıl önce MV Agusta'nın yüzde bilmem kaçını satın aldık falan diye bir haber çıkmıştı. Onunla ilgili ne MV Agusta tarafında bir iyileşme oldu, ne KTM tarafında bir iyileşme oldu. Umarım firmanın yeni atacağı adımlar hepimiz için hayırlı uğurlu olur efendim. Bu videomuz da böyleydi. Yani bir haber verme, bir bilgilendirme videosuydu. Siz de yani bu marka ile ilgili bir satın alma sürecindeyseniz biraz bu haberlere kulak kabartmanızı tavsiye ederim. Yarın öbür gün ahvah etmemek için sizin için de faydalı olabilir diye düşünüyorum. Evet, konuyla ilgili atladığım, bilmediğim detaylar varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben internetten okuduğum haberler üzerine bu videoyu hazırladım. Bu konuyla ilgili iddiaları size aktarmaya çalıştım. Yanıldığım, eksik kaldığım noktalar olabilir. Varsa lütfen siz de aşağıya yazın. Fikirlerinizi de yazın efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız bana çok fayda sağlamış olursunuz. Hele böyle paylaş butonuyla eşe dosta KTM binenlere bu videoyu atarsanız da gene bana fayda sağlamış olursunuz. Ayrıca katıl üyeliklerimiz de var biliyorsunuz. Daha da Nuri sana destek olmak istiyoruz diyenleriniz varsa katıl üyeliklerimize bakabilir efendim. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.